Evet arkadaşlar, şu anda Fiat Egea aracımızın vites çerçevesi şu hale gelmiş durumda zamanla. Bunun aynısından Trendyol'dan sipariş ettik, aldık. Umarım güzel çıkar. Şu an için bir sıkıntı yok. Ee, şu anda değişimine başlayacağız. Şimdi sökmek için şuralardan tutup yukarı doğru baskı uyguladığımız zaman gördüğünüz gibi şu tırnaklar çıkıyor. Aynı şekilde arka taraftan. Gördüğünüz gibi eski çerçeveyi çıkarıyoruz. Evet, bu şekilde çıkardık. Bu kırılmış. Bizden önce böyleydi. Aldığımız kişi artık nasıl becerdiyse. Evet, şu şekilde. Evet. Gayet güzel ve şık durdu. Bilginize, size değiştirmek isterseniz aynı yolda izleyebilirsiniz.